Erdoğan Yıldız.
Ha, biliyorum.
Sizden şikayetçi, adamın parasını vermemişsin. Motosiklete el koymak zorunda İsmet. Motoru ya getir ya ben gelip alayım yani.
Abi ben şu anda çalışıyorum. Ben şu anda
Gelirsen de ücretin gelirsen de 9000 lira cezası vardı. Umarım ehliyet falan da yoktur senin de.
Senin
Abi dedim. İş yok, parası yok dedim. Param yok dedim. O ben sana parayı getireceğim dedim. Bunda sıkıntı yok dedim.
İsmet'im doğru diyorsun da bu adam şikayetçi. Ben gelip alırsam 9 milyar çekici ücreti var. Senin şimdi ehliyetin de yoktu. Bir de ehliyetsizden yazmak zorunda kalacağım.
Evet.
Senin sigortan var mı? Senin sigortan da var mı?
He?
Senin sigortan var mı sigortan?
Burada mı?
Motosikletin sigortası. Oğlum sen neredesin?
Benim motosikletimin her şeysi var.
Sen şu an neredesin oğlum?
Kankam.
Nereye kalkıyorsun sen?
He?
Nereye kalkıyorsun?
Ulan Tahir abi işletme adamı.
<laughs> İşler
Ne diyorsun lan cacık?
Eyvallah abi, ne
Nasıl yedirdim ama güzel yedirdim.
Güzel yedim ben.
<laughs> Güzel oldu mu?
İlk başta bir ağzını aldım sonra
Adam parasını vermiyor.
Tam açtığını öyle anladım.
Dünkü gün de adam dükkana vardım. Seni bana sordu. Adam parasını versen şerefsiz ya.
Ne diyorsun?
Elma topluyoruz onbaşı.
Elma mı toparlıyorsunuz?
Senin görüntülü aradık bakmadın.
Görüntülü mü aradınız?
Buna da işte.
He.
İnternet kapalı ondan.
Aç, aç bakayım internette bir görüşeyim bakayım diye gül yüzünü bir göreyim senin.
İnternet bildirim gelmemiştir. <laughs> Tamam. Açayım.
Hadi aç da arayayım ben hadi.
Tamam.